Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz petek dokulu pileli fon perde, 80 x 270 santim ölçülerinde, 86 lira. Beton saksıda kaktüs, 28 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 25 farklı renklerde kanaviçe nakış ipi, toplam 40 lira. Katlanabilir sünger, 350 lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. 24 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 265 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim boyutunda, 35 lira. Siyah içi yünlü ev pandufu, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 35 lira fiyatı. 4 çekmeceli şifonyer, 249 lira fiyatı. Desenli taş saksıda orkide, 50 lira fiyatı. Kalın kışlık battaniye, 60 lira. Granit derin tencere, 26 santim boyutunda, 50 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Skoç battaniye, tanesi 45 lira. Tefal difüzyon tabanlı derin üçgen tava, 26 santim boyutunda, 140 lira. Kışlık kadın pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. El örgü iplikleri, tanesi 13 lira. 12 adet kendinden kaşıklı cam baharat seti, toplam 65 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 30 lira. Kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 40 lira. 5 parça saklama kabı takımı, toplam 20 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 69 lira fiyatı. Korkmaz 7 parça tencere seti, toplam 265 lira fiyatı. Üçlücüt sepet set, toplam 30 lira. Siyah peluşlu şişme mont, XL'ye kadar beden bulunmakta, 190 lira fiyatı. Touch Ultra Granit ikili tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 85 lira. Metal yedekli tuvalet kağıtlığı, 20 lira. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 145 lira. Ahşap kahvaltı sunum seti, toplam 65 lira fiyatı. 4 parça MDF saatli ve tablolu set, toplam 40 lira. Ahşap hamur açma masası seti, toplam 60 lira. Yuvarlak pofuduk kaymaz halı, 55 lira. İnce el örgü yünü, tanesi 12 lira. Siyah kadın düz bot, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 120 lira. Altı bölmeli ve metal çerçeveli ahşap raf, 65 lira fiyatı. Yüz epilasyon aleti, 40 lira fiyatı.
Bambu mermer desenli kesme tahtası, 14 lira fiyatı. Kahve ve çay su ısıtıcı, 30 lira. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 310 lira fiyatı. 4 adet el ve yüz havlu seti, toplam 25 lira. Canlı çiçek antoryum, 39 lira. Pamuklu banyo paspas seti, toplam 25 lira. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 60 lira. Yedili porselen baharatlık takımı, toplam 75 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 25 lira. Gezer baskılı kadın terliği, 37 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 20 lira. Açelya saksı, 12 lira. Desenli çift kişilik mikrofiber yorgan, 95 lira. Karaca 13 parça çelik tencere seti, 365 lira fiyatı. Dekoratif çok amaçlı kapı paspası, 15 lira fiyatı. Siyah renkli 5 parça banyo takımı, toplam 50 lira. Mini el dikiş makinesi, 20 lira fiyatı. 4 çekmeceli ayakkabılık, 120 lira fiyatı. Aile bornoz seti, toplam 150 lira fiyatı. Duvar askılığı, 40 lira fiyatı. 12 adet yün ipi, toplam 75 lira. Şafır 36 parça çatal bıçak kaşık seti, toplam 140 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. 4 kişilik metal mutfak masası, toplam 1500 lira. Elektrikli soba, 1200 watt gücünde, 80 lira. Yünlü ve desenli patik, 5 tanesi toplam 45 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, toplam 185 lira. Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, 80 santim boyutunda, 45 lira. Tırtıklı ve dişli çizgili merdane, tanesi 25 lira. Hamur leğeni, 15 lira fiyatı. 2 parça granit sahan seti, toplam 60 lira. Ahşap dekoratif duvar aynası, 110 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, 180 lira fiyatı. Ahşap ayaklı kanepe, 700 lira fiyatı. 6 sandalyeli açılabilir yemek ve mutfak masa takımı, 1300 lira.
LED aydınlatmalı papatya çiçekli lamba, 45 lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 85 lira. Ahşap çengel saplı şemsiye, 26 lira. Ayaklı lambader, 34 lira fiyatı. Beyaz renkli dokuma masa örtüsü, 20 lira. Mini tost makinesi, 2 yıl garantili, 75 lira. Altı kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1400 lira. Lav altılı meşrubat bardağı takımı, toplam 30 lira. Özel yaprak tasarımlı 8 fotoğraflı tablo, 35 lira fiyatı. 12 fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, 30 lira. 2 katlı sızdırmaz yemek termosu, 20 lira. Altılı desenli porselen Türk kahvesi, toplam 70 lira. Emsan Plaza 7 parça baharat seti, toplam 99 lira. Arnica köpüklü Türk kahve makinesi, tek seferde 4 fincan kapasiteli, ayrıca ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, 320 lira fiyatı. Dönme dolap resim çerçevesi, 40 lira fiyatı. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 25 lira. Modern desenli halı, 170'e 280 santim ölçülerinde, 145 lira. Bakliyat kovası, 20 lira fiyatı. Tefal titanyum tava, 26 santim boyutunda, 85 lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira fiyatı. Ahşap ayaklı ve çok amaçlı dolap, 140 lira fiyatı. Ahşap taşlı sunum tahtası, 13 lira fiyatı. Dörtlü MDF zigon sehpa takımı, toplam 110 lira. 13 parça hazneli rendeleme seti, 45 lira fiyatı. Dekoratif çerçeveli minibüs, 79 lira. Ayaklı çay tepsisi, 20 lira fiyatı. Kapaklı cam demlik, 800 ml kapasiteli, 20 lira. Korkmaz çelik tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira. Arnica markasına ait çelik çay makinesi, arkadaşlar çalışmadığı halde, içerisindeki çayı sıcak tutma özelliği bulunmakta, 230 lira fiyatı. Fakir ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 285 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Çok amaçlı banyo rafı, 30 lira fiyatı. Boncuklu çift mekanizmalı zebra stor perde, 70 x 200 santim ölçülerinde, 70 lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, 10 lira. Hitit raflı kitaplık, 60 lira.
360 derece dönebilen makyaj organizeri, 15 lira. Ahşap ipli ve mandallı led ışıklı çerçeve, 20 lira. Deterjan hazneli iki başlıklı bulaşık fırçası, 10 lira. İkili çay tepsisi, 25 lira. Termos 1 litre kapasiteli, 29 lira. Kadın ve erkek kol saati çeşitleri, tanesi 30 lira.